Statta Bugün programından herkese merhaba. TFF 2. Lig'in 26. haftasında Bursaspor Ankara Demirspor karşısına çıkacak. Zorlu bir deplasman, Bursaspor'un 11'leri belli oldu. Önce 11'leri verelim, daha sonra yorum kısmına geçelim. Kalede Deniz Aydın forma giyecek. Defans dörtlüsünde Eren Tunalı, Ertuğrul Kurtuluş, Furkan Emre Ünver, Kerem Dede'yi görüyoruz. Orta alanda Barış, Emre, Mustafa Genç, Bilal ve Abdullah Tazgel. Forvet hattında ise 7 maçtır eksik olan Diyarbakır maçından sonra 6+1 ceza alan Çağatay Yılmaz'ı görüyoruz. Bildiğiniz gibi Bursaspor'un en golcü ismi. Ligde 9, kupada da 1 gol, 10 resmi gole katkıda bulundu Çağatay Yılmaz. Gerçekten Bursaspor'un her şeyi diyebiliriz aslında. Maalesef genç bir kadroyla sahaya çıkıyoruz. Zaten 14 haftadır kazanamayan bir Bursaspor'la karşı karşıyayız. Özellikle Altınordu ve Beyoğlu maçlarında yaşanan puan kaybı gerçekten Bursaspor'u oldukça demoralize etti. Bu karşılaşma kırılma noktası, artık ya tamam ya devam maçı diyebiliriz. Gerçi her karşılaşma ya tamam ya devam mücadelesi olarak nitelendirebiliriz. Ama son oynanan İslam maçında Beyoğlu'na hem taraftar desteğini arkasına alan, hem 10 kişi kalmış, hem penaltı kazanmış bir Bursaspor'un kazanamaması gerçekten camiayı oldukça üzdü. Bursaspor bugün bu kadroyla sahaya çıkacak. Defans şöyle söyleyebiliriz. Yedek kadroda da Kerem Matışlı, Berat Altındiş, Ömer Turan Görgüç, Hasan Sabri Karaca ki Hasan Sabri Karaca da neredeyse bir yıl sonra kadroya girdi. Deniz Dört Kinipbe, Yiğit Fidan, Hamza Baran Arıkan, Yusuf Sertkaya, Kerem Kök ve Enes Solakoğulları. Evet, bu isimler de teknik direktör Ümit Şengül'ün hamle oyuncuları olarak görebiliriz. İnşallah Bursaspor aslında ilk yarıda avantajlı skoru elde eder ki ikinci yarıda en azından ofansif anlamda değil de defansı sağlam alacak hamlelerle 3 puana ulaşır. 14 hafta geçti. Dile kolay, yani 14 haftadır Bursaspor kazanamıyor. 13 puanla ligin son sırasındayız. 3 puan silme cezasını aldık bildiğiniz gibi. Bugün en yakın rakibine Bursaspor, hem de maçı eksik olan bir rakibine karşı 7 puan gerisinde. O yüzden Bursaspor'un bu karşılaşmayı mutlaka ama mutlaka kazanması gerekiyor. En kötü beraberlik tabii ki ama kazanmaktan başka çaresi olmayan bir Bursaspor var. Hafta içinde Ümit Şengül'ün yaptığı basın toplantısında ortada bulunan 36 puanı 28 puanına adayız dedi. Tabii ki bu ütopik bir açıklama 14 haftadır kazanamayan bir takım için. Ama neden olmasın? Tabii ki Bursaspor'un olduğu yerde ümitler, umutlar kesilmez. Biz Ankara Demir deplasmanındayız. Arkamda görmüş olduğunuz stat biraz eski, zeminin kötü olduğunu duyduk. Olsun, Bursaspor'un 3 puanı kazanması halinde herhangi bir sıkıntıya mal vermeye de gerek yok. 45+1 ve 90+1'de tekrar birlikte olacağız. Aynı zamanda maç sonunda yine bu ekranlardan birlikte olacağız. Ben Barış Yalım. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın.